Hmm, bakalım şu nota. Tamam, balıkları yemleme zamanı. Koca akvaryumun yeni yemlere ihtiyacı var.
Vay tarzı facia bebek.
Bu kıyafetler ne için?
Halil motorcularla sorununuzu anlattı. Bombayı yerleştir hadi.
Beş saniye.
<laughs> Siktir oğlum. Takip et beni.
Ha, anlamadım, bu araba ne alaka?
Bu süprüntüyü trafiğe çıkarmazdım normalde.
Trafik mi kaldı sence?
Trafik kalmadı. Zombiler kavşaklarda nöbet tutuyor amına koyayım. Neyse, bir eleman benim hakkımda bir dizi bilgiler sızdırıyormuş.
<laughs> Korkutmaksa benim işim gülüm.
Korkutmak değil, bu süprüntüyle birlikte boğmak.
O da olur kral.
Kısmete size özel çok zamanım var. Nereye kadar vur kaç ve saklan. Uslanırım adam akıllı bir kız bulursam. O gün gele iyi bir yerde mutlu günler isteyen şeytan var içimde, azgın bir biçimde.
Motorcu çetesi mi? Ne oluyor lan?
Şşş, dışarı çık hödük.
Ben burada burayı araştıracağım. Adamın icabına bak.
Motorcu mu? Adamımı rahat bırakın.
Bin şu arabaya.
Tamam tamam.
Üçüncüsü olsun. Hepsi de bile bile gelir eğlence oh. Yarın partisi bu ortam kopar hardcore gang bang bu. Etek altı solo ve de
Beni nereye götürüyorsun? Aç şu kapıların kilidini. Beni konuşturmak istiyorsan asla istediğini alamayacaksın.
Konuşturmayacağım. Rahat olabilirsin.
Nereye götürüyorsun o zaman?
Kapa çeneni. Soru sormayı bırak.
Yaşayan insan sayısı azken bunu yapmam mantık dışı.
Bilgi sızdırma gibi şeyler de mantık dışı.
Beni vurun suçluyum ben. Kelepçelerle plakalarla bağlı kalamam ben. Eyo eyo piyasaya haber verin. Eyo eyo kaldırıp elleri beni takip edin. Eyo eyo enerjiyi geri verin. Eyo eyo sarmanı için bana kağıdı verin. Eyo eyo piyasa.
Ah.